Abi
Ya geldik buraya, bahane bulacaksan tamam yapmayalım.
Tamam yok canım. Ya hadi geç hadi geç. Geç hadi.
Yok arabam arkadan bilmem ne.
Ya he he he.
Arabamın arkasından.
oylama
Ben ben bir gaz alayım arabama.
oylama yapalım o zaman.
Sen benzin de ben tüpte yapalım da biraz daha en azından şey olsun.
Ya yürü git ya. Ama benim arabam eski kasa.
Benimki yeni mi kasa?
Hayır seninkini, benimkinin bir sonraki jenerasyonu.
Kaç model senin araban?
doksan sekiz.
E, Vectra B doksan dörtte çıktı, beşte çıktı.
Şam, seninki makyaj değil mi?
E
Benimkinin de makyajlıları var biliyorsun iki bin modellerde.
yani ne, ne alakası var abi?
Oo, ne, ne alakası?
Mekaniğinde ne değişiyor?
Abi.
Niye?
Motor şanzımanında ne değişti?
Kompresör? Ya neyini gezdim ben biliyorum bu arabayı.
Sen sen sür al. Bir araba gör ya bir.
Ya he.
Hızlıdır biraz, korkma.
Tamam.
Dikkat et ha. Mercedes'e benzemez.
Tamam.
Fevri araba ona göre.
Şoförlüğü iyi ya, şey değil. Yani hızlı arabaları da sürebiliyor o yüzden. Tek seferde çalışmasını fark etmişsindir abi.
Evet evet. Tek seferde çalıştı hayret.
Bak abi sese bak şimdi.
Elinle mi kapatıyorsun?
G eliminen dahi. G kasa sesi bak.
Anladım.
Ellerimle sildim, hiç bok atamazsın.
Okey. Şuna kapat, üşüttün lan. Kapat.
Klimamız aktif buz gibi.
Koltuk ısıtmaya aç. Üşüdüm.
Bak bak koltuk ısıtmayı da açıyor hemen.
Mabadım üşüdüm.
Var ki açıyor, senin Mercedes'te yok değil mi?
Benim araba klasik. Benim arabam klasik.
E bizimki ne? Fütüristik mi?
Seninki dönemin üst segmenti. Avantgard olsaydı benim arabam tamam, donanım olarak hiçbir şey demiyorum. Senin araban üstün. Evet. İlk defa Opel'i övmek zorunda kalıyorum. Opel üstün.
İkisi aynı para. Piyasa değeri olarak.
Ama şöyle söyleyeyim, dünyanın sonunu görecek tek otomobil o. Bu değil.
Yok.
Evet o.
O da değil. yüz yirmi dört de neyse.
O hayır, o da görür, merak etme. Ama inadına var ya, yarışacağım seninle sonuna kadar da göstereceğiz.
Hem de senin araban beş vites bak, benimki dört.
Ya bunun şimdi avantajı dezavantajını konuşmak istemiyorum ama
Bence de yani gayet avantajlı seninki. Benim avantajım ne biliyor musun? Önden çekiş olması.
senin araban önüne çekiş ve hafif.
Avantajım o. Nasıl bu arada hissiyat?
Güzel canım. Ya iki binli yılların Alman arabası. Harbiden hissiyatı güzel. Yani kalite.
Normalde Opel arabanın çok aman aman sevmem. Onu da söyledim. Her yayında da her zaman da söylüyorum. Ama şu bel desteği falan iyiymiş lan. Bayağı aslında bayağı da şeyler varmış arabada yani. Opel Mopel ama.
Arabada abi sunroof görüyorsun, cam gibi.
Opel Mopel ama idare eder.
Cam gibi sunroof bak, dışarı görünüyor. Dışarı görünen sunroof bak, hani şaka, şakasına söylemiyorum. Hani eski Almanlarda bura demir olur, böyle açılır arkaya doğru.
Evet, evet.
Bu cam sunroof.
Oo, bardaklık mardaklık var.
Bak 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 bak.
Vay, sen ne yavaş.
Ya klimamız aktif buz gibi.
Totom yandı. Duruyor mu peki?
Yavaş abi. Ya ben, bence ya durur canım yani, Vectra bu.
Duruyor. İyi, iyi.
Yol tutuşu falan iyidir.
Bayağı iyidir.
Ayıptır söylemesi.
Oo. Güzel araba. Sevdim.
Yusuf abi intikam alıyor şu an.
Neyi, bundan mı?
Yok.
Ha.
Benden.
Senden mi? <laughs> Niye? Bundan da. Bu ne alacağı intikam ne? İntikamcık olur bunlar en fazla.
Ee, <laughs> Sport tuşu var burada hiç.
Lan ne intikam? <laughs> Biliyorum biliyorum. Basmaya gerek yok. Aynısı pedalın altında da var.
Nasıl abi, vites geçişleri falan gayet tatlı değil mi?
Güzel. Gayet güzel. Yani tahmin ettiğimden iyi. Harbiden.
Günlük binmeye gayet ideal ya bence.
Günlük bilmek güzel. Ama işte böyle iyi güzel bakılmış bir örneğini bulup da alırsan güzel. Yani ne, ne oluyor bu? Bu yıllardaki jenerasyon Alman otomobillerinin hakikaten de yürüyenleri sağlam.
Sağlam sağlam.
Kolay kolay bozulmuyor. Helezonları, amortisörleri, rotları, rot başları, rot kolları ses yapmıyor yani.
Bak şunu bilir misin? Nokia elli bir on yedi.
Bilmem mi?
Ben şimdi bunu şey yaptım, yeni jenerasyon yaptım. Şuraya manyetikli bak.
Vay.
Artık elli bir onumuz yok. iPhone on üç Pro'muz var.
Teknoloji diyorsun yani.
elli bir on da evde. <laughs>
Onun elli bir onu da var. Bu arada ayna ısıtmaları falan da varmış. Benim arabamda yok bak mesela.
Ayna ısıtma, işte bu ayna tasarımı zaten bilirsin yani.
Neydi uçak F on altıyı tasarlayan adam mı tasarlamıştı?
Onun amcasının oğlu tasarlamış.
<laughs> Yozgatlı mıydı o da?
<laughs> Sorgunluymuş abi. <laughs>
Şu malzeme kalitesi hakikaten bu, bu Omega'da da vardı şu, şu hissiyat.
Omega bundan kaliteli tabi de.
Kaliteli de ama şu hissiyat mesela derilerin şu kalitesi.
Tabi tabi. Orijinal deri olması gerçekten.
Aynen.
Sport direkt sport direksiyonumuz var.
Bu manda derisi miydi?
Herhalde öküz derisi falandır abi. Çünkü sağlam, yıllardır sağlam kalmış.
Koyun değil herhalde.
Öküzler genelde böyle sağlam kalıyor ya.
<laughs> Bizim memlekette de çok vardır biliyor musun onlardan?
O yüzden kimseye bir şey olmuyor işte hani.
Güzel ya.
Derisine işlemiyor derler yani. Derisi kalın. Hani sövüyorsun sövüyorsun geri sekiyor hani öyle.
Umurunda değil.
Aynen.
Bu S ikaz yaptığı zaman ne oluyor?
Sport aktif oluyor yani. Sport şanzıman.
Anladım. Ya şanzıman girdi demiyor.
Dijital klimamız yok. Dijital klimamız var tabii ki abi. Görüyorsun.
Bu Vectra'yı tanıtım videosu mu oluyor? Ne oluyor ya?
Ha işte bak burada C D changer var. Bilir misin C D changer'ın ne olduğunu?
O bilirim, bilirim onu. Onun çok eskisini bilirim hem de.
Vectra şeyde senin Mercedes'te yoktur diye dedim.
Ya, hı hı. Benim araba klasik. Onu defalarca söylüyorum sana. En bas versiyonu, giriş paketi. Seninki de Opel'in Vectra'nın en üst paketi.
Boş araba şeyde Mercedes'te klasik olarak geçiyor. İşte evet, bahanesi.
Aynen öyle. Boş araba, bomboş araba yani. Klima olduğuna şükrediyorum ben o arabada. Bu yolu hiç bu kadar yavaş bitirmedik yalnız biz.
Yapma şimdi ya.
Hiçbir zaman bu, bu yolu hiç bu kadar yavaş bitirmedik Serhat.
Niye buradan Chevrolet elli altı Chevrolet'e gittik?
<laughs> Onu sen sürüyordun ama ben sürmüyordum. <laughs>
Tüpe çekeyim de ekonomi malum.
Az yapsın. Evet. Yer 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 düşsün maliyetimiz.
Işıklı makyajı. Aa, vay yavrum vay. İşte buna ben bittim.
Işıklı makyajın çift tarafı var abi, ayıp ediyorsun.
İşte ben buna düştüm.
Yani ayıptır.
Ben buna düştüm. Benim arabada ışıklı yok. Eleganslarda ve avantgardlarda var. Benim arabada yok. Klasik benim araba çünkü. Yani.
Hayatına kalite katmak isteyenlerin tercihi Vectra ve C D X'tir.
Tercihi. <laughs> Ya oğlum millet şimdi yanlış yöneltiyorsun. Gidecek bitik bitik Vectra, C D X'lere çılgın paralar verecekler gençler. Yazık olacak çocuklara.
Abi orada göz var, nizam var.
Yani.
Arabaya her gün teklif geliyor.
Tahmin ediyorum, biliyorum. <laughs> Bana bile geliyor. Serhat abiye bak gönderdik fiyat teklifimizi, gülmedi, görüldü attı abi. Dönmüyor, bir döner misin?
O paralara görüldü atıyorum.
O paralar...
Oo sen bir de arkayı görsen. Arkada rahat rahat yolculuk yapılıyor.
Yok, o bir W iki yüz on değil tabii ki. İç boyut olarak.
Boyut olarak mı?
Arkada ben çünkü işte gittik ya birlikte Kızılcahamam'a, ben yani bacak bacak üstüne atıyorum.
Ya tabii onun konforu çok daha iyi tabii.
Önde bir doksanlık bir adam.
Ama şimdi onun rakibi Omega normalde. Konfor bakımından.
E doğru. E-Class'ta doğru.
Konfor bakımından. Bu aslında o zamanın C'sine rakip de tabii.
Yok canım, C'den büyük.
Bu mu?
Tabii.
Yani klasman olarak o gibi sanki de.
C'den büyük. Ama değil. C'den büyük yani Allah için.
Neyse E'sine C'sine bakmaz, saplar geçer abi Vectra bu.
Ya.
Şimdi rakip bu. Orta halli dört yüz binde standart bir W iki yüz on iki sıfır atmosferik yüz otuz altı beygir beş ileri vites arkadan itişti. Şimdi kombinasyon bu. Yusuf abi çok güveniyor tabii arabasına her zaman olduğu gibi.
Ama şansı yok.
Hiç şansı yok yani.
Hiç hiç. Sen tüpte sür de boşuna yakmasın bari.
Aynen aynen tüpte zaten hiç, hiç gerek yok yani bu arabaya benzer.
Aynen. <laughs> Sen bir saniye fazla ver.
Bu bak bunun kompresörü olur taş gibi, üç yüz yirmisi olur, V motor olur falan filan bir şeyler olur.
Ama
Olur da yani iki sıfır yüz otuz altı beygir Mercedes mi olur?
Hitler.
Bak böyle aynı kombinasyon, hatta dört vitesli haliyle Opel gelir, saplar geçer. Hadi bakalım.
Çok temiz.
Bayağı yol yaptık bunda da ya.
Hmm.
Nereye gittik? Kazana falan gittik değil mi?
Evet.
Arkada ben uyuyakalıyordum az daha. Rahat bunun arkasında. Gerçekten. Şöyle.
Ya alan arkadaş videodan dönüp alırsa da hayırlı uğurlu olsun, harbiden araba temiz.
Temiz temiz.
Hmm, maşallah var ama Vectra deler geçer.
Ama temiz olması temiz olması deleceğimiz <laughs> delmeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
<laughs> Yusuf abi orada plan program yapıyor. Nasıl geçsek la, lastiklerini mi patlatsak diye.
Vallahi diyor uzun da geçer diyor. Ben dedim çıkalım İstanbul'a, ilk varan depoyu doldurur.
Şey diyor, şey diyor yanındaki adama diyor ki abi sen bunun arabaya bagaja saklan da ağırlık olsun.
Bak o zaman olabilir. <laughs> Ağır bir abiye benziyor çünkü.
Artı yüz kilo.
Ne diyoruz gene? Hayırdır?
He?
Ne? Gıybet edip duruyoruz arkamdan.
Hiç ya, arabanı beğendik onu övüyoruz.
Kardeş benim arabam dört yüz kırk altı bin kilometrede, çok iyi elden bakılmamış ama açık açık söylüyorum.
Bak bak işine gelince işi, bak işine gelince isterse iki milyon olsun Mercedes bu.
Tabii ki Mercedes. Senin yarı kilometresinde, farkında mısın?
Bak bak adamlar hafif olsun diye tekstileci koymuş bak. <laughs>
Bunu icat eden adam yok. İcat eden. Bak marşı görüyorsun değil mi? Öyle basmak zorunda kalmıyorsun canım.
Oo tekte çalışıyor.
Ya tekten çalışsın.
Dur da kamera takacağız sana.
Bana kamera takacağım. Arabaya tak bence.
Kamerayı nereye takalım?
Bilmiyorum ki, tavan yok bizim arabamızda.
<laughs> Mercedes'e biniyor, sunroof yok.
Saç tavan.
Bak bak git abi oraya bak da.
Ya oğlum bana Opel'i övmeyin ya ama.
Abi bu kaç para? Şimdiden geçmiş olsun. Ben soğuk su falan hazırlıyorum.
Ne için? Yok yok, sıkıntı yok ya.
Ha tamam. Çay koyayım o zaman. Sen seversin.
Sen bir çay koy. Sen içeri çay koy, ben geliyorum. Sen içeri çay koy.
Tamam abi. Sıcak suyu da hazırlayayım.
Ben geliyorum he.
Önce ben gelirim, şey, şey yaparız, servisini yaparız.
Canım zaten biz ısıtırız, içeriz.
Ha, arada çok mesafe açacak da.
Yusuf abi de işte motoru yerlerken gelir.
Tamam.
Alo.
Tamam mı?
Sesim iyi geliyor mu?
Geliyor gayet net.
Tamam, şimdi uzaklaşırsak net olsun da. Hani uzayacağım ya ben soldan.
Anladım. Hı hı. Anlıyorum seni.
Onda da şey olsun yani.
Yazık ya. Hep böyle hayal hayal. Nereye kadar?
Sen aux yok değil mi? Bağlayamıyorsun.
Ne?
A U X olmadığı için bağlayamıyorum değil mi abi sen şey teybi?
Yok. Ben duyuyorum sesini. Sorun yok.
Ha, A U X'un olmadığını emin olayım da dedim.
Yok, A U X'um yok benim.
A U X'un yok yani, tamam.
A U X'um yok benim.
Tamam. A U X olsaydı bak olmadığı için bağ...
A U X'um yok benim Serhat. A U X'um yok.
Tamam olmadığı için bağlı. Evet, A U X'um yok Serhat.
Dur.
Olsaydı bağlardık zaten.
Arkada iki tane mercekli far görüyor musun abi? O benim farlar.
Yok, göremiyorum.
O benim farlar bak. Aynadan bak, iki tane mercekli böyle güzel. Otoma- otomatik yükseklik ayarı falan var.
Ay, ay.
Belli oluyor mu? Oradan belli oluyor mu bilmiyorum da.
Kasislerden geçerken hissediyor musun sen kasisleri?
Ya biraz daha yumuşak geçiyor gibi duruyorsun tabii.
Anladım. Ben hiç hissetmiyorum da.
Yani ben, ben de bir tık hissediliyor ya. O da işte yol tutuş olarak bize geri dönüyor diye düşünüyorum.
E, anlıyorum. Hı hı. Anlıyorum seni.
Heh, neyse şöyle direksiyonum daha küçük ve sportif ya. Daha kolay kontrol ediyorum en azından. Hani kasisten geçerken o an.
Kesinlikle. A U X yok bende. A U X yok.
A U X olsaydı işte motorlu doğru.
Hani dünyadaki otomobiller ikiye ayrılıyor ya. Bu otomobil ve diğerleri. Tamamı.
Şey ayrılan tek otomobil biliyorum, o da Doğan Şahin.
<laughs> İyiydi. Evet, iyi espriydi.
E, güvenlik senin arabaya bakıyor. Bu yaşta nasıl gidiyor bu araba diye.
Ya tabii ki bakacak. Bunun daha eskilerini de ben yürütüyorum. Sorun yok. En son Serhat İnci bakacak böyle soldan. Aa, Yusuf abinin araba nasıl gidiyor lan diye.
Hadi bakalım.
Arabam fena durmuyor ama var ya, böyle bir araba gibi hissiyatı var. Arkamdan bir şey geliyor. Böyle Opel'imsi gibi bir şey.
Böyle tehdit eder bir hali var değil mi?
Yok, testereler gibi değil de ufak böyle. Ben uzayınca ne kadar tutacağım onu merak ediyorum.
<laughs>
A U X mu var sende?
A U X olduğu için işte o bağladık da.
He. Bende yok. Benimki manuel. Her şey manuel. Vectra'nın kaç kombinasyonu var motor olarak?
Abi bir altı var, bir sekiz var, iki sıfır var, iki sıfır dizel var, iki buçuk var, iki altı var.
Anladım. Mercedes'te bir on beş çeşit falan var da. O yüzden merak ettiğimden söyledim. Yani E iki yüzden başlıyor. iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz, İşte dört yüz, dört yüz yirmi, bayağı bir kombinasyon var da.
Gitmedikçe büyütmüşler abi, o yüzden hani.
Ama bir şey yakaladık. Hadi bakalım neyse.
Ha bu gitmiyor demiş, biraz daha büyüğünü koymuşlar. Bu gitmiyor demiş, biraz daha koymuş.
Aynen, kesinlikle yani V sekizi var, beş yüzü var, dört yüz yirmisi var sekiz olarak gene. Adamlar her kombinasyonu koymuşlar, aynı motor. Kasa aynı.
Abi beş, dört, üç, iki, bir. Görüşürüz abi.
Tamam. Adam uçtu ya la. Abo.
Uzun da mı geliyordun abi? Sen uzun da gel de denemiş olalım.
Yok, arkandayım, merak etme, sıkıntı yok. Peş peşeyim.
Peş peşe mi?
Ya işte aramıza bir araba anca girebilir şu an.
Pes mi ettin yoksa?
Yok abi gerek yok. Neyi, neyi ispatlayacağım? Bir uzadım yani.
Ya ben hayır.
Sarıda değil bak abi. Net yeşilde basıyoruz, tamam mı?
Ha?
Net yeşilde basıyoruz. Sarıda değil bak.
Ya ben her zaman yeşilde basıyorum zaten.
Ya belli olmaz. Şimdi Subaru videosunda sarıda marıda
Şimdi doksanların çocukları gibi e, uyanıklık yapmam ben.
bilemedim.
Hadi.
Aa sardı benimki.
Ya geç onu geç.
Dur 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 sardı ama geliyorum, sıkıntı yok.
Hadi hadi.
Geliyorum geliyorum, sıkıntı yok, devam.
Hadi gel. Gel, gel.
Devam, çekme çekme çekme.
Geçmiyorum, bırakmıyorum onu. Gel hadi. Gel hadi geç beni. Haydi geç lan Serhat.
Heh şu önüm açılsın da bir dur.
Aç şu önünü hadi.
Haydi koçum. Hadi kaptan. Bas kaptan. Sensin kaptan. Hadi oğlum. <laughs>
Bak şu an kafası geldi.
Hadi hadi. Hadi biraz daha. Hadi Serhat. Hadi. Helal olsun. <laughs> Evet. yüz altmışta geçtin beni. Tebrik ederim sana.
Nasıl uzuyor ama?
Oğlum güzel gidiyor. Maşallah var arabanın. Buradan dönelim istersen. Senin araban duruyor muydu?
Yok bir sonrakinden dönelim, yakmayalım frenleri. Beni... Şimdi seninki eskidir, benimki yeni, biliyor musun?
Benim hemen çat diye basınca duruyor da bu Mercedes yani.
Hayır. Ben, benim yeni de o yüzden abi frenlerim. Hani yakmayayım boş yere.
Anladım, anladım.
Yani seninki Opel'liğinden dolayı değil. Benimki Mercedes olduğu için güvenli aynı zamanda.
Onunla alakası yok. Benim frenlerim yeni. Kıyamadım.
<laughs> Bahaneler, bahaneler ya sen de. Oo. Ha benim arabam, benim arabam şanzımanı bu arada beş ileri. Seninki de beş ileri değil mi Serhat? iki bin bir seninki daha iyi.
Daha yapıyor.
dört ileri ve ona rağmen bak gücü görüyorsun.
Senin araban dört vites miydi hala?
dört vites hala ama işte ona rağmen geçebiliyorum beş vites arabaları. Zaten bak sadece ilk üç vitesi kullanıyorum seni geçmek için, öyle düşün. Gerek yok. Yalan söyleyemeyeceğim, beş vites olduğu için iyi kalkıyor senin araba.
Sizin e, Opel grubu e, beş vitesi kaç yılında başladı denemeye, takmaya?
Bilmiyorum abi, Omega'da dörttü. <laughs>
<laughs> Belki de hiç yok beş vitesi, hiç görmediniz mi? Yazık la.
Oo, G yirmiyi görüyor musun reis?
Güzel arabaymış.
Bak, bak.
Bir tane alacağım ya.
Al bir tane şundan. Al da sayfayı kapat artık ya.
Gel abi, kimse yok, gel kalkalım şuradan gel.
Tamam, geldim.
T C'yi de kapattım. Hazır mısın?
Oo. Neyi kapattın?
T C'yi de kapattım, korna yap.
Gördüğün gibi aynı anda basınca beş vites olduğu için dayanıyor ama yok, dayanamaz. Uzamaya başladım.
Ee, hani hala yan yanayız.
Ne? Sola çık. Ne yan yanası abi ya?
Bakalım. Kırma önüme. Kırma. Yapma şunu. Şu hayvanlığı yapma. Her seferinde aynısını yapıyorum var ya.
Ben çekiyorum artık, trafikten korkuyorum çünkü.
Çektim çektim abi, tamam. Saldım.
Vay be. Ama bravo, yüz seksene kadar yan yanaydın.
Kaça kadar?
yüz seksene kadar.
Abi
<laughs>
beş vites
Sen heyecandan kadrana bakamadın herhalde.
beş vites olduğu için az bir şey dayanıyor bak.
Az bir şey mi? Oğlum yüz altmışta birçok şeyde yarışlar yüz altmışta bitiyor. yüz altmıştan sonra geliyorum benim yanıma.
Neyse, buna seyirciler karar versin.
Tamam peki. Ama iyi yani. Arabam fena değil yani. Opel'e göre iyi. İyisin.
Abi o zaman ben gidiyorum, sen gelirsin bir ara.
Aha, tamam oldu. Sen git. Ben geliyorum.
Abi o Focus bir altı dizel bak, bulaşma, seni geçer. İstiyorsan ben bunu vereyim, bununla git.
Ya ha.
<laughs> Yusuf Acun darlama time.
Hı.
İtiyorum.
Hayır, izleyen nerede?
<laughs>
Serhat abi nerede? Arkada. Geliyor, gelecek inşallah. Bugün gelir ya. Sıkmayın canınızı arkadaşlar.
Ben şuradan bir geçeyim abi, şu aradan bir geçeceğim. O zaman girelim otonomiye doğru.
Allah işletmesin.
Yusuf abi sen buraya böyle dön.
En son öyle döndüğümde R S iki ile ortadaki birinci kapı yasına girdim. <laughs> Sıfır şaka. Yerler buzmuş. Kar vardı. Kar kütlesi. <laughs> R S iki ile direkt oraya girdim. <laughs> Tamponunu çatlattıydım arabanın.
Bir şey çok önemli bir şey değilmiş gibi ama bak beş vites olması sayesinde tüm o dezavantajları neredeyse şey yapıyor, kurtarıyor yani. Arkadan itiş olmasına rağmen aynı
Arkadan itiş, ağırlık var. Aynen. Benim arabam senin arabandan ağır bir kere. iki yüz iki yüz elli kilo civarında ağır.
bir vites koyarak adam bunların çoğunu eliyor yani. Neredeyse.
Aynen öyle. Helal olsun yani.
Abi o yüzden diyorum ya, iki binli yıllar teknolojisi hakikaten güzeldi ya.
Dur abi. Ben park edeceğim önce.
<laughs> Sapık ya.
Araba çalışıyor abi.
Hayır, fan çalışıyor. Ara Araba isomedik bence, fan çalışıyor.
Araba çalışıyor. Sen araba o kadar sessiz çalışıyor ki sen şu an çalışıyor şey zannediyorsun.
Abi benim arabada fan falan çalışmıyor. Benimki civalı ya orijinal zaten.
Araba çalıştığı için fan zannediyorsun sen onu.
Elektrikli fan yok zaten benim arabamda.
Araba çalışmıyor mu?
Galiba çalışmıyor.
Araba...
Araba çalışmıyor, fan çalışıyor.
Bir bin arabaya.
Çalışmıyor araba.
Tamam bir saniye. Gaza basacağım. Çalışıyor lan o araba. Yo Serhat sıfır dev.
Çalışmıyor oğlum.
Oğlum çalışıyor desene.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum işiniz gücünüz. Motor sesi duymayacak kadar gerizekalı mıyız biz?
Fan mı açmış?
<laughs> Vallahi
<laughs>
bizim arabamızda fan falan yok.
Abi işte korumaya çalışıyor araba kendini, yoksa
Kesinlikle yani çünkü o kadar zorlayınca hakikaten Mercedes de baş etti.
o Opel'in hararet yaptığını gördün mü sen?
Gördüm. <laughs> Çok gördüm.
<laughs> Şaka maka.
Çok gördüm. Ama hiçbir Mercedes'in hararet yaptığını hiç denk gelmedim yani bugüne kadar.
Şaka maka yaptığımız en yavaş yarıştı ama.
Ama gayet keyifliydi yani.
<laughs> Yavaş mı yavaş yarıştık mı yarıştık.
Aynen.
Önemli olan o. Neyse geçmiş olsun abi yani ben
Yok, geçecek bir şey yok ya. Geçmiş olacak bir şey de yok.
her her zaman kazanacak diye bir şey yok.
Ben çok keyif aldım, zevk aldım yani. Atmosferik e, arabalarla yarışı hiç yapmazdım. Yaptım ama gayet de keyifliydi.
Her zaman kazanacaksın diye bir şey yok yani böyle dert ve dert vardır gelir geçer, Opel vardır.
Hiç sorun değil. Ya bu
<laughs>
bir sonraki videoda e, asıl yol vlogumuz var. O, o hayırlı oldu artık o iş.
He. Şu içerideki arkadaş da uzun yol mu?
O bak önünde plakası var ve önünde iki bin yirmi dört muayene yazıyor.
Vay.
Onda kapatıp bir mangal partisi yapacağız.
Artık gidelim bir yerlere.
Gidelim bir yerlere.
Öyle bu bölümde böyleydi. Yusuf abi şaka maka yani trole vurmadan Vectra'yı sevdin mi?
Vectra'yı hakikaten de sevdim. Yani tahmin ettiğimden iyi bir otomobil. Yani araba Vectra olarak biliyorum ama senin arabanın daha iyi bir otomobil olduğunu zaten sanıyordum.
Bir de uzun yıllardır kullanmadıysan hani benzer.
Yok, en son daha geçen hafta kullandım.
O eski kasaydı abi.
<laughs> Eski kasa, ya eski kasa dediği de işte tamponun köşesindeki sis farı farklı.
Ya e, yüz on tane farklı parça var.
Ya yüz on tanesini yiyeyim senin. Kaput aynı, çamurluk aynı, farının köşesi farklı, sis farının trimi farklı.
Oho ayva yedik. Bu, bu da E elli beş o zaman.
E elli beş değil, bu W iki yüz on. W iki yüz on, o, o kadar yani.
Yani hızlı bir araba lazım olursa istediğin zaman alabilirsin.
Yani hızlı bir araba ister miyim? Senden ister miyim? Zannetmiyorum. Hızlı arabalarım var yeterince. Şu içeriye bir bakarsan. Yani senin yetişemeyeceğin kadar hızlı arabalar var.
Aa şurada bir şey varmış.
Onu da boş ver, soldakine bak. <laughs> Yani bak orada dizel arabam da var hızlı.
O zaman bu haftalık bizden bu kadar.
Yani
Yine
senden hızlı bir araba istemem ben en azından.
<laughs> şu var ya. Hiç, hiç, hiç yoksa bu var yani.
Heh, aynen. Hem dizel hem hızlı hem sorunsuz.
O zaman bu haftalık da bizden bu kadar. Eğlenceli bir video olsun diye elimizden geleni yaptık. Ben bir tık da merak ediyordum nasıl gidecekler. Beklediğimiz gibi normal. Doğal olarak biraz daha hafif. Önden çekişti falan. Doğal olarak geçiyor yani.
Ama şunu fark ettik yani sıfırdan kalkmasına rağmen önden çekiş ben baya baya fark atacağını zannederken hakikaten de yani baya bir kendini korumaya çalıştı ve korudu da yüz altmışa kadar korudu.
Yoksa yok. beş beş ya, o yüzden güzel oluyor. beş vites olması gerçekten fark ettiriyor çünkü.
Çok fark ettiriyor. Demek ki Vectra beş olsaydı Allah etmeye senin ağzından kurtulamazdık.
Ya işte bizim bizim Nuh Nebi'nden kalma şanzıman <laughs> dört olduğu için birazcık yavaş. Ama işte açılınca da uzuyor.
Hakikaten. Evet.
Böyle de bir güzelliği var.
Güzeldi ama.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.